Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda insanda sinir sistemini ve genel özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Şimdi insandaki sinir sistemi nöronlardan ve bu nöronların yönetildiği merkezlerden oluşuyor arkadaşlar. Tabii ki kafa bölgesinde bulunan beyin ve onun uzantısı olan omurilik bu bütün sinirlerin bir şekilde yönetildiği merkez diyebiliriz. Yukarıda beyin ve onun uzantısı olan omurilik. Bir de arkadaşlar bu beyin ve omurilikten çıkan sinirler var. Mesela yüz bölgesinde ve iç organlara doğru giden beyinden doğrudan çıkan, omuriliğe uğramadan çıkan sinirler var. Bir de omurilik üzerinden çıkan sinirler var. Bunlar da işte arkadaşlar, yani beyinden çıkan sinirler ve omurilikten çıkan sinirler sinir sistemimizin bir diğer bölümü. Şimdi insandaki sinir sistemine bu şekilde bakarsak, beyin ve omurilik merkezi sinir sistemini, bunlardan çıkan sinirler ise çevresel sinir sistemini oluşturuyor arkadaşlar. Kısa baş harfleri de yazdım. Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilik, bunlardan çıkan sinirler ise çevresel sinir sistemini oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi bunları biraz ayrıntılandıralım. İnsanda sinir sistemi yukarıda da gördüğünüz gibi iki ana başlıkta inceleniyor arkadaşlar. Birincisi tabii ki merkezi sinir sistemi. İkincisi ise çevresel sinir sistemi. Şimdi burada büyük bir tablo oluşturacağım. Ve bu tablo üzerinde bu sinir sistemi üzerinde yer alan yapıların en önemli bilmeniz gerekenlerini de altlarına kısa kısa yazacağım. Şimdi merkezi sinir sisteminde tabii ki yukarıda beyin var. Beyinle başlayalım. Arkadaşlar beyin merkezi sinir sisteminin bir organı. Bir de omurilik var. Bu da merkezi sinir sisteminin ikinci organı. Şimdi beynin bölümleri var. Bunu beyinle ilgili videomda görebilirsiniz. Orada ayrıntılı bir şekilde gösterdim. Ön beyin, orta beyin ve arka beyin diye 3 tane bölümden oluşur beynimiz arkadaşlar. Buraya da arka beyin yazalım. Ön beyin, orta beyin ve arka beyin.
Bunların da ayrıca bölümleri oluyor. Onları da buraya belirteceğim. Ön beynin arkadaşlar iki bölümden oluştuğunu biliyoruz. Birincisi uç beyin. İkincisi ise arkadaşlar ara beyin. Beynin ikinci kısmı. Ön beynin ikinci kısmı. Şimdi bu iki yapı uç beyin ve ara beyin ön beyin oluşturuyor. Uç beyinde başka bir yapı yok ama ara beyinde iki tane önemli yapı var arkadaşlar. Birisi talamus, bir diğeri de hipotalamus. Talamusun altında yer alan hipotalamus. Şimdi buraya kadar gördüğümüz kısımların görevlerini, adlarını kısa kısa yazmak istiyorum arkadaşlar. En önemli özelliklerini yazacağım. Şimdi uç beyin. Uç beyin, beynin en dış kısmı. Uç beyin deyince aklımıza bilinç gelecek arkadaşlar. Bilinç, yani bilinçli olarak yaptığımız davranışların yönetildiği yer. Ne olabilir? Zeka, düşünme, istemli hareketler, konuşulanı anlama, konuşma, duyuların değerlendirilmesi, yani işte görüntünün oluşması, gözden gelen uyarılarla, işte burundan gelen uyarılarla kokunun algılanması, bunların hepsi uç beyinde gerçekleşir arkadaşlar. Talamusa gelecek olursak arkadaşlar, talamusta koku duyusu hariç diğer duyuların beyne geldiğinde ilgili bölgeye gitmeden önce dağıtıldığı yerdir. Talamustan geçerek ilgili yere gider bu duyular. Hipotalamusa gelirsek arkadaşlar, hipotalamus zaten hormonal sistemden de hatırlarsınız. Homeostasiyi sağlar, vücut dengesini sağlar. Yani bu su dengesi olabilir, vücut sıcaklığı olabilir, açlık tokluk hissi, metabolizma, işte protein, yağ, karbonhidratların birbirine dönüşümü, uyku uyanıklık hali, bunların hepsi hipotalamus tarafından kontrol edilen olaylardır arkadaşlar. Orta beynin herhangi bir bölümü yok. Orta beyin dendiği zaman aklımıza ön beyin ve arka beyin arasındaki bağlantının sağlandığı yer olarak kalabilir. Bir de görme ve işitme reflekslerimiz var. Bu görme ve işitme reflekslerinin kontrol edildiği yer orta beyindir. Yani göz bebeğinin büyüyüp küçülmesi veya ani bir seste irkilme, bu gibi olaylar orta beyin tarafından kontrol edilir. Arka beyine geldiğimiz zaman arka beynin 3 bölümü var arkadaşlar. Birincisi beyincik. İkincisi omurilik soğanı arkadaşlar. Omurilik soğanı. Üçüncüsü ise arkadaşlar pons dediğimiz bir yapı. Pons. Bu üçü arka beyni oluşturuyor. Bunu buradan çekelim.
Şimdi görevlerini altlarına yazalım kısaca. Arkadaşlar, beyincik dengeyi sağlar. Bu şekilde kalsın aklınızda. Omurilik soğanı oldukça önemlidir. Solunum, sindirim, dolaşım, boşaltım gibi merkezler buradan yönetilir. O yüzden buraya hayat düğümü deniyor. Aynı zamanda bazı hayati reflekslerimiz var bizim. İşte yutma, öksürme, çiğneme, kusma. Bu gibi hayati refleksler de yine omurilik soğanı tarafından kontrol edilir. Pons ise arkadaşlar sadece memelilerde bulunur ve beyincik yarım küreleri arasındaki uyarı geçişini sağlar. Bu kadarı yeterli pons için. Omurilik, bunun için ayrı bir video çekeceğiz zaten omuriliğin göreviyle ilgili. Refleks merkezidir. İşte diz kapağı refleksi, işte elimize iğne basınca çekmemiz falan. Bunlar omurilik tarafından kontrol ediliyor arkadaşlar. Şimdi çevresel sinir sistemine geldiğimiz zaman, çevresel sinir sistemindeki nöronlar arkadaşlar, bir duyu nöronları vardır. Bu duyu organlarından gelen uyarıları beyne ve omuriliğe götürür. Yukarıya doğru götürüyor bunlar. İkincisi ise motor bölüm vardır. Motor bölümde de motor nöronlar var. Bunlar da beyinden ve omurilikten çıkan uyarıları organlara iletir. Yani duyu bölümü yukarıya doğru, motor bölümü aşağı doğru uyarıları götürür diyebiliriz. Şimdi motor bölümünde iki tip sinir var arkadaşlar. Birisi somatik sinirler. Somatik sinirler iskelet kaslarına giden motor sinirlerdir. İskelet kasları istemli çalışır. Dolayısıyla somatik sinirler istemli çalışan sinirlerdir. Diğer motor bölümde ise otonom sinirler vardır. Bunlar iç organlara giderler. İç organlarımızı biz istemli olarak çalıştıramayız. Dolayısıyla bunlar istemsiz olarak çalışan organlara giden nöronlardır. Otonom sinirler. Otonom sinirler genelde miyelinsiz, somatik sinirler miyelinlidir. Aklınızda bulunsun. Otonom sinirlerin iki çeşidi var. Sempatik sinirler ve parasempatik sinirler diye. Genellikle organlara bunlar bir çift halinde giderler arkadaşlar. Otonom sinirler, sempatik ve parasempatik. Sempatik o organı hızlandırırken sempatik sinir, parasempatik sinir organı yavaşlatan sinirdir. Ancak sindirim sistemi üzerine bu sinirlerin etkileri zıt yönde gerçekleşiyor. Yani sempatikler sindirim sistemini yavaşlatıyorlar. Parasempatikler sindirim sistemini hızlandırıyorlar. O yüzden buraya yazalım sindirim ters diye dursun.